Gece masanızda hem bir lamba hem de bir alarm saati arıyorsanız, işte size multifonksiyonel hızlı şarjlı LED lamba yanı başucu alarm saati. Bu harika ürün, size konfor ve kullanışlılık sunar. Yumuşak ve ayarlanabilir ışığıyla odanızı mükemmel bir şekilde aydınlatır. Ayrıca, alarm saati olarak da kullanılabilir. Hassas zamanlama fonksiyonu sayesinde sizi istediğiniz zaman uyandırır veya hatırlatır. Hızlı şarj özelliği sayesinde telefonunuzu veya diğer cihazlarınızı kolayca şarj edebilirsiniz. Prizden uzak kalmadan şarj işlemini tamamlayabilirsiniz. Multifonksiyonel hızlı şarjlı LED lamba yanı başucu alarm saati, yatak odası, çalışma masası veya oturma odası gibi farklı alanlarda kullanım için uygundur. Hemen satın almak veya daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. Modern Tik. Canlı Modernite.